Merhaba terazi burçları. Bugün aşk açılımı yapacağım. Sizin için üç kart seçeceğim. Partneriniz için üç kart seçeceğim. Ve ilişkiniz için bir kart seçeceğim. Bu aşk açılımımız daha çok size ve partnerinize tavsiyeler neler acaba bununla ilgili olacak. Evet. Para onlusu. Şimdi para onlusu bize sahip olduklarımızla kendimizi çok şanslı hissedeceğimiz bir zamanımız olacağını söylüyor. Yani sevdiklerimizle bir aradayızdır ya da ya bu aile üyeleriniz de olabilir, iş arkadaşlarınız da olabilir, arkadaşlarınız da olabilir. Bunlarla bir arada olacağınız ve dediğim gibi kendinizi çok mutlu, şanslı, memnun hissedeceğiniz bir zamanınız olabilir. Şimdi burada sizin bakın elinizdeki imkanlarla aslında birçok kişiyi ilgilendiren, faydalı, işe yarar bazı şeyleri ortaya koyabilme, bunları gerçekleştirme potansiyeline sahip olduğunuzu söylüyor. Ve bununla ilgili de belki de hani aklınızda bir fikir varsa, bir planınız varsa bunları uygulamanızın güzel olabileceğini, başarılı sonuçlar alabileceğinizi söylüyor. Yani sizin başlatacağınız bir girişim birçok kişiyi, sevdiklerinizi özellikle ilgilendiriyor olabilir. Onlara fayda sağlayacak, başarılı bir hani konu gündemde olabilir. Bunun hayata geçirilmesi yönünde bir tavsiyesi vardır diyebiliriz para onlusunun. Evet, gelelim ikinci karta. Evet, kader çarkı. Şimdi kader çarkı hayatımızın bir e, ritim e, dahilinde, bir rutin dahilinde devam edip gittiğini, günlerimizin genel olarak birbirine benzer bir şekilde e, devam ettiğini söylüyor. Ya da bir planımız var, e, bunu e, uygulayacağımızı söylüyor. Fakat bunun içerisinde hiç beklemediğiniz sürpriz bir gelişme olabilir. Yani anlık bir şaşkınlık yaşayabilirsiniz burada. Rutininiz değiştiği için ya da planınızda bir aksama durumu söz konusu olduğu için. Ama buradan çok fazla direnç göstermeden bu ani değişime ayak uyduracaksınız gibi gözüküyor. Ve hatta burada bakın bu rutininizi değiştiren bu sürpriz gelişme ya da planınızın aksayan tarafı sizin belki de e, fırsatınız da olabilir. Yani oraya dikkatli bakmanız gerektiği yönünde bir tavsiyesi vardır diyebiliriz aslında. Hani orada belki de e, rutinim bozuldu ya da planım aksadı diye bir e, belki de can sıkıntısı yaşayabilirsiniz. Fakat yani bu sizin için aslında bir fırsat olabilir. Yani belki de planınızın çok daha iyi olabilmesi için e, ya da çok keyifli ve mutlu e, ya da başarılı sonuçlar alabilmeniz için. E, o yüzden e, burada ortaya çıkan bu ani değişime öyle e, çok sert tepki vermemeniz çok daha iyi olur belki de. Evet, gelelim üçüncü kartınıza. Evet, değnek onlusu. Şimdi değnek onlusu birçok sorumluluğumuzun e, olduğu ve bununla ilgili olarak da biraz sıkıntı yaşadığımızı e, söylüyor. Ya da bir işiniz vardır, çok kapsamlı ve zahmetli bir iştir. Ondan dolayı e, biraz canınız sıkılıyordur. Kendinizi yorgun, bitkin e, hissediyor olabilirsiniz. E, bu sorumluluklarınızın e, çok size ağır geldiğini, size çok fazla geldiğini düşünebilirsiniz. Fakat burada kendi işinizi kendiniz de zorlaştırıyor olabilirsiniz. Bakın, burada belki de plan yapmanız sizin işinizi kolaylaştıracak bir çıkış noktasıdır. Ama bunun haricinde de belki başka çıkış noktaları da olabilir. Bunları değerlendirmeniz yönünde bir tavsiyesi var. Aynı zamanda tabii ki e, değnek onlusu diyor ki yani siz yapılması gereken işler, sorumluluklar söz konusu olduğunda bunlara çok fazla odaklanıyor ve bunların sizin canınızı sıkmasına çok fazla izin veriyor olabilirsiniz. Halbuki bunlar yapılacak zaten. Yani siz canınızı sıksanız da yapılacak, sıkmasanız da yapılacak. Onun yerine bu iş bittikten sonra alacağınız keyfi hayal edin. Oraya odaklanın. Yani size ödül olarak verilecek olan şey ya da ulaştıktan sonra, yani bu zor zahmetli konuları hallettikten sonra e, alacağınız hazzı düşünün mesela. Hani bunlara odaklı olursanız çok daha iyi olur. Bir bakış açınızı değiştirin bu konuyla ilgili olarak e, diyor e, değnek onlusu. Evet, gelelim partnerinizin konularına. Evet, kupa ikilisi çıkmış. Şimdi kupa ikilisi birbirini seven, birbiriyle düşünceleri, zevkleri son derece uyumlu iki insanın bir araya geldiğini ve güzel zaman geçirdiklerini söylüyor. Partnerinizle birlikte, e, tabii siz de olabilirsiniz bu. E, böyle bir zamanınız olabilir. E, tabii burada Bu iki kişi arasında herhangi bir rekabet duygusu yoktur. Eşit bir bakış açısı vardır birbirlerine karşı, anlayışlıdırlar ve farklı fikirler ortaya konur. Bir fikir alışverişi söz konusu olur ve hani ortaya güzel bir eser de çıkarılabilir. Yani bir planınız, planı vardır mesela partnerinizin ya da bir düşüncesi vardır ya da bir duygusu vardır. Mesela bu konuda da böyle bir durum söz konusuysa artık bunu kendisine saklamaması gerektiğini, artık bunu paylaşması gerektiğini söylüyor. Belki de sizinle paylaşarak duygularını açma noktasında olabilir. Ya da kafasında dediğim gibi bir plan vardır. Bunu paylaşma noktasında çok uygun bir zamanda olduğunu söylüyor. Çünkü bunu açıklarsa karşılıklı olarak dediğim gibi bir fikir alışverişi söz konusu olur ve ortaya çok güzel bir şey de çıkartılabilir. Ya da işte duygularını açma noktasındaysa olumlu bir geri dönüş alabilir. O yüzden yani kalbinizden geçen, düşündüğünüz şeyin paylaşılması ile ilgili uygun bir zaman olduğunu söyleyebiliriz kupa ikilisiyle ilgili olarak. Evet, gelelim ikinci kartına. Evet, para yedilisi. Sabırlı bir bekleyişin e, gerekli olduğunu söylüyor para yedilisi. E, bir girişimde bulunmuş olabilir partneriniz ya da bir şey yapmış olabilir, bir soru sormuş olabilir bir kişiye. E, ve bunun neticesini de hemen almak iste, istiyor olabilir. Öyle bir e, ruh hali içerisinde sabırsız e, ve telaşlı bir ruh hali içerisinde olabilir ama e, yani burada bir bekleyişin olması zorunlu. Bir süre bunun sonuçlanmasını beklemesi gerekiyor. Dediğim gibi burada sabırla, yine belki de gayretle yine yaptığı şeylerin neticesini almak konusunda bir zamanın, bir sürenin geçmesi gerekli. Evet, gelelim üçüncü kartımıza. Evet, yıldız kartı. Şimdi yıldız kartı tabii ki koruyucu kartlarımızdan bir tanesi, şanslı bir dönemde olduğunu söyleyebiliriz. Eğer yine aklında bir fikri varsa, bir düşüncesi varsa bunun aktarılması ile ilgili ve olumlu sonuçlar alması açısından yine güzel ve olumlu mesajlar içeren bir karttır yıldız kartı. Yani onun dışında yine burada söylediğim konulara benzer bir şekilde yani içindekileri dökme Noktasında doğru bir zaman olduğunu söyleyebiliriz. İlhamın kartıdır aynı zamanda, aklına birdenbire bir fikir gelebilir ve bunu hani uyguladığı takdirde yine olumlu sonuçlar alabilir. Ee, onun dışında tabii ki gençliğin, güzelliğin, diriliğin kartıdır. Kendini çok iyi hissettiği bir zamanı e, olacak diyebiliriz. Ee, Yıldız kartı da gayet güzel. Dediğim gibi bir kafasında bir düşüncesi varsa e, bunu aktarması yönünde, artık kendinde e, e, tutmaması, kendini saklamaması yönünde hani iki önemli mesaj e, var diyebiliriz onunla ilgili olarak. Evet, gelelim ilişkinin gündemine. Evet, ilişkinin gündeminde sevilen, çok önem verilen bir konunun geride bırakılması gibi bir durum söz konusu. Ee, yani dediğim gibi bu çok sevilen bir kişi de olabilir. Ee, bir vazgeçiş durumu da olabilir ama eğer devam eden bir ilişki ise bu ilişki içerisinde çok sevilen, önemsenen bir konuyla ilgili bir vazgeçiş durumu olabilir. Mühim değil demenin kartıdır aslında. İnat etmemenin, ısrarcı olmamanın kartıdır. Yani bir sürü emek, bir sürü zaman harcamışızdır aslında o konuya ya da o kişiye. Ama artık arkamız dönüp gidiyoruzdur. Öyle bir durum söz konusu olabilir. Burada tabii bir vazgeçiş olduğu için hani üzüntülü olmak, biraz hüzünlü hissetmek normaldir elbette ama eğer ki burada bu ruh halini aşan bir durum söz konusu oluyorsa, mesela bir karamsarlık, bir kötümserlik ya da depresif bir ruh hali söz konusu oluyorsa, oralara varıyorsa yani bu, o zaman bir sorgulama yapmak gerektiğini söylüyor aslında Kupa sekizlisi. Yani sizdeki bu ruh hali sürekli varsa, yani sadece bu konuyla ilgili değil, sürekli bu yönde ilerliyorsanız eğer, bu konuda bir sorgulama yapmanız gerektiğini söylüyor aslında. Tabi bu ilişki içerisinde ikiniz birlikte bu ruh haline kapılıyor olabilirsiniz, yani birden ve çok sıklıkla. O zaman işte bunu ne tetikliyor? Yani sizin tadınızı kaçıran konu nedir? Sizi hani kötü şeyler olacak ya da negatif başka duygulara sizi birlikte ikinizi sürükleyen şey nedir? Bunu bulun ve çözün noktasında yine bir tavsiyesi vardır Kupa sekizlisinin. Öyle bir durumda olabilir. Gelelim son karta.
Evet, mahkeme kartı çıkmış. Bu sizin gündeminiz olacak. Şimdi mahkeme kartı e, yine bir girişimde bulunduğumuzu ya da işte bir e, bir şey yaptığımızı ama bunun etkisi nedir karşı tarafta bunu bilemediğimizi e, söylüyor ve e, biraz korkulu bir bekleyiş içerisinde olduğumuzu söylüyor burada. Korku ve endişe dolu bir bekleyiş söz konusu olabilir burada. E, şimdi tabii e, mahkeme kartı e, bizim davranışlarımızın sonuçlarıyla karşılaşacağımızı da söylüyor aslında. Eğer ki sizin e, o daha önce yapmış olduğunuz şey ya da e, davranışınız, söylediğiniz sözler e, iyi niyetliyse e, bu durumda e, korkulacak, endişe edilecek bir durum yok aslında. E, geri dönüşü de iyi bir şekilde olacak diyebiliriz. Ama bunun tersi durumda söz konusu olabilir. Eğer ki iyi niyetli bir yaklaşımla e, bunları yapmadıysanız. Ama her halükarda bir rahatlama hissedecek olabilirsiniz burada. Çünkü siz her iki duruma da aslında hazırsınız demektir burada. Olumlu da olabilir bu geri dönüş, olumsuz da olabilir. Bunun farkındasınız ve hazırsınız dediğim gibi. Ve sonuçlanınca da bir rahatlama, üzerinizden bir yük kalkmış gibi hissetme gibi bir durumda söz konusu olabilir. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.